Venöz %60-70, arteriyel ve nörojenik semptomları mevcut. Tedavi aldım ama ilerleme kaydedemedik. Ne yapılmalı diye soruyor.
Bu arkadaşımızın sorusu torasik outlet sendromu ile ilgili.
Evet.
Yani kolunda mı var bu? Kolunda mı şikayet var? Soru tam olarak bu okuduğunuz kadar mı?
Evet. Evet.
Şimdi nörojenik toplar damar ve atar damar dediğiniz zaman üçü bir aradaysa bu genelde torasik outlet sendromu dediğimiz kola giden damarın, atar damarın, yani temiz kan götüren damar, toplar damarın, kirli kan taşıyan damar ve yanında giden sinirin kola giderken omuzun oradan sıkışmasından ortaya çıkar.
Hı. Hı.
Buna omuz çıkımı sendromu denir zaten. Torasik outlet, omuz çıkımı gibi isimleri vardır.
Hı.
Bu hastalık tabii ki pek aort hastalığının içerisinde anlatılmaz ama madem soru geldi söyleyeyim. Orada da şuna dikkat edilir. Kolumuzu yukarı kaldırdığımız zaman raftan bir şey alıyoruz mesela. Veya perde asıyoruz veya duvar siliyorsunuz örnek. Kol normalden çok daha hızlı bir şekilde yoruluyor. Ağrı yapıyor ise. İndirince ağrısı hemen azalıyor ise. Burada ciddi bir atar damar tıkanıklığı var demektir. Hemen omuzun çıkışında. Bu bir.
Hı.
İki, toplar damar eğer bası altındaysa, yani o sıkışıyorsa, o zaman kolda devamlı bir şişlik ortaya çıkacak. Ve mordur kol. Genelde rengi morlaşmaya başlar.
Nerede şişlik olur?
Üç, kolun hepsinde hocam. Parmaklardan başlayın, kolda şişlik olur.
Hı.
Çünkü toplar damar kanı kalbe dönemediği için dokuda birikmeye başlar. Dokuda biriktiği zaman da şişlik olur. Üçüncü önemli şey sinir. Sinir basısı olduğu zaman kolda elektriklenme, ağrılar, geçmeyen yanmalar, batmalar, soğukluk hissi, bazen sıcaklık hissi, sinirin size yapabileceği bütün oyunlar ortaya çıkar.
Hı. Hı.
Bu üç yapıya birden de bastırabilir, tek tek de bastırabilir. O yüzden TOS dediğimiz, yani torasik outlet sendromu denilen hastalık ikiye ayrılır. Vasküler TOS, damar basısı olan omuz çıkım sendromu, torasik outlet sendromu veya sinir basısı olan nörojenik TOS'tur. Herhalde sormak istediği bu hastalıktır. Bunların tedavisinde nedeni ortadan kaldırmamız gerekir. Bu damara, sinire, kola giderken, göğüs içerisinden omuza doğru çıkarken nerede bası varsa genelde tam buradadır o bası. Hemen boyunla omuzun birleştiği yerde oradaki acaba film çekilir, acaba oradaki bir fazla bir kaburga mı var?
Boyun kaburgası bazen oluşabilir. Boyunun en son omurundan normalde olmayan kaburga oluşabilir. Onun düzeltilmesi gerekir ameliyatla.
Evet.
Veya birinci kaburgamız kaslarla arasında bu siniri, bu damara bası yapıyordur. Kaslar biraz kesilebilir. Veya birinci kaburga tamamen çıkarılabilir. Veya ciddi bir fizik tedavi gerekebilir.
Hı hı.
O nedenle yine hastaya yönelik tedavi olacak. Ama torasik outlet sendromu dediğimiz şey damar ve sinirin vücudun gövdesinden çıkarken, göğsünden çıkarken omuzdan kola giderken ki sıkıştırılmasıdır.
Hı.
Evet.